dört yüz bin T L civarlarında satılan Hyundai Elantra'nın üçüncü neslini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Elantra'nın üçüncü nesili iki bin yılında başlıyor, iki bin altı yılında son buluyor. iki bin yılındakilerde makyajsız hali var. iki bin dört yılında da makyajlanmış halleriyle bu araba karşınıza çıkıyor. Ülkemizde genellikle bir altı motor ve G L S donanım paketiyle satılıyor. En dolu donanım paketi olarak karşımıza çıkıyor. Araca genel olarak baktığınızda yuvarlak hatlara sahip bir araç karşımıza çıkıyor. Sedan. Dönemine göre gayet iyi özelliklere sahip. Hatta çıktığı dönemde D segment olarak da anılıyor. Fakat günümüzde C segmente hitap ettiğini söylemek mümkün ve bir nokta altı litrelik motorla geliyor. bir nokta altı litrelik motor yüz yedi beygir gücünde ve yüz kırk altı Newton metre tork sunuyor. Burada da dönemine göre iyi olduğunu söylemek mümkün. Fakat günümüzde artık çok da iyi olmadığını söyleyebiliriz. Karşılaştırmalı gidersek de günümüzdeki Elantra'da yine bir altı motor atmosferik şekilde karşımıza çıkıyor. O da yüz yirmi üç beygir ve yüz elli dört Newton metre tork sunuyor. yirmi senelik bir arabaya göre benzer düzeyde motora sahip olmaları aslında Hyundai'nin çok da gelişim vaat etmediğini gösteriyor diyebiliriz. Tasarım anlamında çok fazla değişiklik sunduğunu söylemek mümkün. Yine boyutlardan bahsetmemiz gerekirse uzunluk tarafında dört bin dört yüz doksan beş milimetre, genişlik itibariyle bin yedi yüz yirmi milimetre ve yükseklik tarafında bin dört yüz seksen beş milimetrelik bir boyut sunuyor. Ağırlık tarafında da yine bin iki yüz elli üç kilogramlık bir ağırlığa sahip. Güncel tarafta uzunluk tarafında bayağı bir artış var. dört bin yedi yüz on milimetreye yükselmiş. Genişlik tarafı bin sekiz yüz yirmi beş milimetre ve yükseklik tarafında da alçalma var. O da bin dört yüz otuz milimetrelik bir boyuta sahip. Bagaj hacmi tarafına baktığımızda ise bu aracın bagaj hacmi dört yüz on beş litre. Dönemine göre yine yeterli diyebileceğimiz ve aynı zamanda C segmentte bir sedan için yine yeterli diyebileceğimiz bir bagaj hacmine sahip. Güncelinde de zaten çok da fazla bir artış olmamış. Güncelinde de dört yüz otuz dört litrelik bir bagaj hacmi sunuyor. Araca arkadan baktığınızda ise bu şekilde görünüyor. Dediğim gibi bir altı G L S olması arkasında yazıyor Hyundai Elantra. Etrafında döndüğümüzde jantları orijinal alüminyum alaşımlı ve on beş inçlik yüz seksen beş altmış beş on beş janta sahip. Şimdi bu arabayla ilgili dışarıdan anlatabileceğimiz diğer önemli şey ise Araba atmosferik motor olduğu için çok fazla sizlere masraf açmıyor. Rutin bakımlarını yaptığınız sürece ve araba önceki sahibinden hor kullanılmamışsa sizi çok fazla üzeceğini düşünmüyorum. Yani bizim kullandığımız dönemde genellikle öyle oldu. Sorunsuz araç arıyorsanız yine bu noktada seçebileceğiniz arabalar arasında yer alıyor. Hyundai'nin yine bu dönemlerde ürettiği arabalar arasında Admire var. iki bin döneminde ürettiği Millennium kasaları var. Yine bunları da tercih edebileceğiniz arabalar arasında yer alıyor. Bu fiyat bandında bu arabayı da yine üç yüz elli bin T L'ye kadar düşerseniz genellikle işte kötülerini alabilirsiniz. dört yüz bin T L civarlarında normalleşmeye başlıyor. dört yüz bin T L üzerinde de yine iyi modellerini bulabilirsiniz. Yani kilometresi düşük, biraz daha kazasız olanlarını görebilirsiniz. Bu noktada fiyatlar bu şekilde yer alıyor. Genellikle çok fazla bilinen bir araba değildir. Bu yüzden de piyasası çok iyi değil. O yüzden satmak istediğinizde satış süreciniz biraz uzayabilir. Bunu da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Yani kıyaslamaya kalktığınızda Hyundai'nin yine aynı dönemde ürettiği Admire modelleri var. Onlar daha çok tutuyor. Onların bir altıları daha çok tutuyor. bir üçleri de var. Fakat Elantra tarafına geçtiğinizde biraz daha düşük bir piyasası olduğunu söyleyebilirim. O yüzden bunları da göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Aracın içine geçtiğinizde arka tarafı bu şekilde. Yani diz mesafesi anlamında zaten sizlere de zaten diz mesafesi konusunda baktığınızda gördüğünüz gibi benim dizim ön koltuğa değiyor. Ön koltukta yine kendime göre ayarlı. Bu noktada yeni modelinin niye bu kadar uzun olduğunu da açıklamak bu şekilde mümkün. Diz mesafesinin çok da iyi olduğunu söyleyemiyorum. O yüzden yine arkadan baktığınızda da arabanın görünümü bu şekilde. Buradan gördüğümüz şekilde anlatmam gerekirse sağ bölümde klima menfezinin altında bir bölüm var. Hemen altında torpido gözünü görüyorsunuz. Ortadaki radyo değiştirilmiş radyo, orijinal radyosu bu şekilde değil. Fotoğrafını bulursam onu da eklerim ek olarak. Onun altında gördüğünüz ekranda otomatik klima bulunuyor. Otomatik klima benim için çok önemli değil ama siz önem veriyorsanız otomatik kliması var. Otomatik moda aldığınızda kendisi otomatik olarak belirlediğiniz sıcaklığa ayarlıyor. Yine klimayın kontrol düğmelerini görüyorsunuz. Onun altında ise saklama alanı ve çakmaklık girişiyle on iki voltluk soket girişi bulunuyor. Hemen biraz gerisine geldiğimizde ise burada da iki tane bardaklık olduğunu görüyorsunuz. Orta bölümde dediğimiz gibi orta kolçağı görüyorsunuz. Arkasında da burada da eski nesil arabalarda olan küllüğü görebiliyorsunuz. Ve arabanın, ve arabanın da arka bölümüne baktığınızda yine dört camın otomatik olduğunu da söylemek mümkün. Arabanın arka bölümünde de yine kolçağı bulunuyor. Kolçağında da ek olarak burada bir saklama alanı mevcut. Yine günümüzdeki bazı arabalarda bile olmayan bir detay olduğunu söyleyebilirim. Yine alt bölüme geçtiğinizde arka koltuğun ortasında da bardaklık bölümleri yer alıyor. Arka bölümden anlatacaklarım bu kadardı. Şimdi ön bölüme ve sürüşe geçelim. Ön bölüme geçtiğimizde ise burada dört tane otomatik camın düğmelerini görüyorsunuz. Burada elektrikli aynaların kontrol mekanizmasını görüyorsunuz. Burada yine hoparlörü var. Burada kilitleme düğmesi görünüyor. Burada kapı cepleri var. Burada yine hoparlörü var.
Ön bölümde aracın içine geçtiğimizde ise buradaki gördüğünüz ekran sonradan takılan park sensörünün ekranı. O da çok kaliteli bir şey değildi zaten. Güneşten dolayı sesi çıkmıyor ama görüntü olarak çalışıyor. Yine burada gördüğünüz düğme orta ekranda bulunan kilometre ve ortalama yakıt tüketimini gösteren ekranları ayarlıyor bu şekilde. Yine basılı tuttuğunuzda sıfırlama işlemi gerçekleşiyor. Klima menfezini açıp kapatmaya yarıyor. Altında gördüğünüz düğme sis lambalarını açıyor, kapatıyor. Bu içerideki iç lambaların şiddetini ayarlıyor. Yine alt bölüme indiğinizde ise bir saklama alanı mevcut. Burada da yine L P G'nin düğmesini görüyorsunuz. Orta konsolu yakından baktığımızda ise bu şekilde görünüyor. Altındaki sonradan takılma bir radyosu var. Orijinalini bulursam onun da onun da fotoğrafını ek olarak eklerim. Yine yanında daha önce incelediğimiz bir Bluetooth sistemi var. U S B ve A U X'a bağladığınızda Bluetooth'la radyoya müdahale edebiliyorsunuz. Hemen altında da bir saklama alanı mevcut. Üst tarafa geçtiğimizde ise burada bir gözlük koymak için bir bölüm var. Buraya gözlüğünüzü koyabiliyorsunuz. Yanında da tavan ışıklandırmaları var. Yolcu güneşliği, burada da sürücü güneşliği bulunuyor. Ön bölümde yine burada bir airbag var. Burada da yine sürücü için bir airbag var. Ekstra olarak koltuklarında da yine airbag olduğunu söylemek mümkün. Yine bunları da sizlerle paylaşabilirim. Ön bölümde anlatacaklarımız da bu kadar. Arabanın içine geçtiğimizde anlatmadığım bir bölüm vardı. Yine buralar yumuşak olarak söyleyebileceğimiz derecede bu anlamda dönemine göre iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hatta günümüzde ön bölümü yumuşak olmayan arabalar da var. Onunla kıyasladığınızda yirmi yıllık arabaya göre iyi olduğunu söylemek mümkün. Yine kapılarda da üst bölümlerinde yumuşak bölüm var. Alt bölümlerinde kapı açma kollarının olduğu bölümler sert plastik. Onun gerisinde de kumaş bölümler bulunuyor. Yine bu anlamda da günümüzdeki otomobillerde olmayan bir detay olduğunu söylemek mümkün. Yine arka bölüme geçtiğimizde de arka bölümün kapıları da yine bu şekilde. Yani ön bölümde güzel malzeme kullansalar da günümüzdeki otomobillerde genellikle sert plastik arka kapılarda kullanılıyor. Yine C segmentte hitap eden arabalarda mümkün. Bunun dışında B segment arabalarla kıyasladığınızda dönemine göre bu arabanın eski olmasına karşılık yine iyi özelliklere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Fakat bu arabayı ikinci el konumunda değerlendirdiğimiz için B segmentle de karşılaştırsak sıfır arabayla ikinci eli kıyaslamak çok da mantıklı değil. Yine güncel Elantra ile karşılaştırdığımızda bu arabanın genel donanımı dönemine göre gayet iyi bulunuyor. Yine bu arabanın manuel vitesleri var. Beşileri manuel vitesleri var ve otomatikleri var. Otomatiklerini deneyimleyemedim. O yüzden onunla ilgili detaylara çok hakim değilim. Bu arabanın otomatiklerini kullananlar da yine yorum bölümünden deneyimlerini aktarabilirler.
Yakıt tüketimi noktasında baktığımızda ise dönemine göre kıyasladığımızda yüksek diyebileceğimiz yakıt tüketimi seviyelerinde, fakat L P G'li kullandığınızda ekonomik diyebileceğimiz seviyelere düşüyor. Fabrika verileri açısından şehir içinde dokuz nokta dört litrelik bir yakıt tüketimi var. Şehir dışında ise beş buçuk litreye kadar düşürebiliyorsunuz. Ortalamada ise yedi litrelik bir yakıt tüketimi olduğunu söylemek mümkün. Güncelinde ise altı nokta dört litrelik bir yakıt tüketimi olduğunu söyleyebilirim sizlere. Güncel Elantra'nın yine o da atmosferik motoru ve beygiri de yüz yirmi üç beygir olarak karşımıza çıkıyor. Bu noktada motor anlamında çok fazla bir gelişim olmasa da yakıt tüketimi konusunda Hyundai Elantra'nın biraz daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Yine bunun yanı sıra ek olarak bu videoyu çekmeden önce güncel Elantra'nın fiyatına bakmaya, fiyatına bakmıştım. Fakat şu anda güncel olarak Elantra'nın fiyatı bulunmuyor. Biraz önce gürültü engellemeye sahip bir mikrofon vardı. Şimdi telefonun kendi hoparlörüyle çekiyoruz. Ve buradan da arabanın motor sesini, rüzgar seslerini, yol seslerini almanız mümkün. Yine bunu da ek olarak videoya ekleyeceğim ki sizin de araç içindeki işte seslerin ne durumda olduğunu öğrenin. Hatta biraz da zorlayalım. Motorun da sesini biraz daha görebilin. Yine arabanın yüz yedi beygir olduğundan bahsetmiştik. yüz yedi beygirlik araba şu anda bizim bu kullandığımız araba iki yüz yetmiş beş bin kilometrede. Bundan dolayı da biraz da performansının düştüğünü söylemek mümkün. Bu noktada yüzde yetmiş yüzde seksenlik bir performans oranında bile olsa araba en az yetmiş seksen beygirlere düşebiliyor. Bu videomuzda sizlere dört yüz bin T L civarında alabileceğiniz Elantra'nın üçüncü neslini anlattım. Hatta makyajlanmış kasası olarak geçiyor bu kasa. Bu araba hakkında neler düşünüyorsunuz? İkinci el, ikinci el noktasında bu fiyatlara bu arabayı tercih eder misiniz? Veya arabayla ilgili beğenmediğiniz noktaları yorum bölümünden belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.